Saatlerce aimlab oynuyorsun, deathmatch giriyorsun ama aim'inin geliştiğini hissetmiyorsun. Ancak başka e-sporcuların hiç aimlab kullanmasalar bile çok iyi aim'e sahip olduklarını görüyorsun. Peki neden? Ne kadar çalışırsak çalışalım, ne kadar şey denersek deneyelim aim'imiz neden gelişmiyor? Öncelikle hoş geldin. Ben Dash. Bugün aim çalışırken yapılan hatalardan ve Aim Trainer uygulamaların amacından bahsedeceğim. Yani bu videoda büyük bir soru işaretine çözüm bulacağız. Tabii hayalindeki ranka ulaşmak için daha fazla yardıma ihtiyacın olursa benim kişisel koçluğumdan faydalanabilirsin. Dersler tamamen canlı oluyor ve sizinle birebir ilgileniyorum. Kişiye özel aim rutini, oyun bilgisi rehberi hazırlıyorum. Senden bir şey olmaz diyen matematik hocana gerekli cevabı vermek istersen yapman gereken tek şey açıklamadaki linkten formu doldurmak. Ardından da benimle görüşme yapabilirsin. Şimdi videoya devam edelim ve ilk olarak Aim Trainer uygulamalarının ne olduğunu anlayalım. Aim Trainer uygulamalarını bin bir farklı aim senaryosunu sayısız kez simüle edip çalışabildiğiniz bir uygulama gibi düşünebilirsiniz. Yani oyuna girdiğinizde daha hızlı refleks gösterebilmek ya da daha kontrollü bir aim'e sahip olabilmek gibi şeyler için Aim Trainer'ları kullanıyoruz. Ancak Valorant'ta durum pek öyle değil. Ortalama kırk dakikalık bir Valorant maçında maksimum üç dört kez flick atıyoruz veya spray kontrolü yapıyoruz. Ama Aim Trainer uygulamalarında ise sadece otuz dakika flicking oynarsak bile iki saniyede bir hedef vurduğumuzu düşünürsek ki bu bir dakikada otuz hedef vurmak demektir. Oyuna kıyasla on katı daha fazla antrenman yapmış oluyoruz. Baktığınız zaman bu harika bir şey değil mi? Peki buna rağmen aim'imiz neden gelişmiyor? Aslında bunun sebebi Valorant'ta iyi bir oyuncu olmanın sadece aim'e bağlı bir şey olmaması. Movement, ajan bilgisi, harita kontrolü, takım oyunu, timing, pasif aim, yetenek durumu ve ekonomi gibi sekiz farklı etken daha var. Ve bunların üzerine ne kadar hakimiyet kurarsan o kadar iyi bir oyuncu olursun. İşte insanların genel sorunu buradaki etkenlere dikkat etmeden sadece aim ile iyi bir oyuncu olmayı beklemesi diyebiliriz. Ancak bu imkansız. Sadece aim ile iyi bir oyuncu olamazsınız. Mesela Deathmatch'i ele alalım. Birçoğunuz Deathmatch'te fazla vurup iyi oynayıp Ranked'da ise bottom frag olabiliyorsunuz. Bunun sebebi Deathmatch'in sadece adam vurmaya odaklandığımız, kimsenin açı tutmadığı bir yer olması. Ancak Ranked böyle değil. Yetenek kullanımları, açı tutmalar ve taktikler de işin içine giriyor. Ve bunlar da aim'inize doğrudan etki ediyor. Ancak bu mantıkla baktığımız zaman aim çalışmak yanlış veya gereksiz bir şey mi? Hayır, aslında değil. İşin doğrusu aim çalışmanın amacını bilmeniz gerekiyor. Aim çalışarak flash yedikten sonra adam vuramazsınız. Ya da beklenmedik yerde yakalanıp adam vuramazsınız. Aim çalışarak sadece rakibi vurabilirsiniz. Yani sadece aim çalışmak isterseniz AimLab gibi uygulamalar mükemmel araçlardır. Ama iyi bir Valorant oyuncusu olmak istiyorum derseniz sadece aim çalışmak yetmez. Ancak tam aksine ben gerçekten kötü bir aim'e sahibim ve en basit adamları bile vuramıyorum. O yüzden aim çalışıyorum diyorsanız da aslında bunun genel sebebi sadece sevdiğiniz çalışmaları oynamaktan kaynaklanıyor diyebiliriz. İnsanlar genel olarak flickleri zaten iyiyse daha iyi yapmak için yine flick çalışmaya devam eder. Bunun yanında tracking veya dynamic gibi senaryoları es geçer. Ancak bu doğru bir şey değil. İyi olduğunuz bir şeyi daha da geliştirmeden önce onu destekleyecek veya kötü durumda olan şeylere odaklanmalısınız. Deneyip görebilirsiniz. Farklı senaryolarda da iyileşmek diğer senaryolardaki başarınızı da arttıracaktır. Mesela spray kontrolünüz kötüyse tracking çalışabilirsiniz. Hareket eden rakibi vurmakta zorlanıyorsanız dinamik çalışabilirsiniz.
Ya da sürekli sağ sol yapan rakibi vuramıyorsanız reaktif çalışabilirsiniz. Bunu spor yapmak gibi düşünebilirsiniz. Birisi sadece üst vücut çalışır ve alt vücut çalışmazsa ne kadar kötü bir görüntü oluşur, değil mi? Tabi bunların aksine bir hata daha var. O da çok hızlı gelişim beklemek. Hatırlarsanız videonun başında ortalama kırk dakikalık bir maçta herhangi bir senaryoyu üç dört kez yaşarız demiştim. Ancak Aim Trainer'larda bunu yüzlerce kez tekrarlayabilirsiniz. İşte tam olarak sebebi bu. Uygulama içerisinde puanınızı yükselttiğiniz zaman bu Valorant'a yansıyacak puanın onda biri olacaktır. E doğal olarak bu kadar az denemede size gelişmişim hissiyatı vermeyebilir. Peki doğru çalışmayı nasıl yapabiliriz? Açıkçası benim tavsiyem hiç Aim Trainer uygulaması kullanmadıysanız, ki bu videoya tıkladığınıza göre kullanmış olmanız gerekiyor. Ama yine de kullanmadıysanız ve sadece beni sevdiğiniz için izliyorsanız ilk birkaç haftada alışana kadar her senaryoyu her gün oynamanızı öneririm. Ardından da eksiklerinize göre senaryolarınızı haftalık veya günlük olarak bölebilirsiniz. Bir hafta flick, bir hafta mikro düzenlemeler, bir hafta tracking gibi ilerleyebilirsiniz. Ayrıca bunu ekstra olarak yaptığınız puandan ziyade tekniğine de odaklanmalısınız. Bunun için çalışmayı yapan diğer oyuncuları izleyebilirsiniz. Çünkü teknikte iyileşirseniz zaten skorunuz da artar. Maksat hareketi düzgün yapabilmek diyebiliriz. Valorant'taki çatışma türlerini de bilmeniz gerekiyor. Açı tutarken, C S peeklerken veya strafe savaşları dediğimiz üç savaş türü var. Bunlardan ilk ikisinde aim çok önemli olsa da strafe'de iş aslında movement'a kalıyor diyebiliriz. Bu savaş türüne de genelde iki tarafta birbirine ilk iki mermiyi kaçırdığında yaşanır. Kendinize sorun. Amacınız saf aim'inizi mi geliştirmek yoksa daha iyi mi oynamak? Çünkü ikisi farklı şeyler. Bunların yanı sıra pasif aim'inizi de ekstra ekstra olarak geliştirmeniz gerekiyor. Ölüm maçı, takımlı ölüm maçı gibi senaryolarda da pasif aim'inizi, yani crosshair placement, pre-aiming gibi şeyleri de geliştirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Eğer işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Aklınız S S olsun, kendinize iyi bakın, görüşürüz.